Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Örümcek Çocuk.
Lan oğlum ne bu kadar bağırıyorsun kardeşim ya? Örümcek çocuk. Alt üstü bir neyse ya.
Çok mutluyum bugün. Yeni bir oyun oynuyoruz.
Oğlum sen de gören var ya hiç oyun oynamadın zanneder lan. Paso seninle oyun oynuyoruz biz ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resul.
Ama bu yeni oyun. Ben bu oyunu çok sevdim.
Nedir bu oyun?
Bu oyunun ismi Portal Knights.
Knight.
Evet.
Knight, Knight. Michael Knight vardı eskiden. Peki ne yapacağız şimdi burada? Bu sanki Minecraft'a benziyor.
Evet, Minecraft'ın biraz değişiği.
<laughs> Böt. Ulan nasıl biraz bir eşi? Şurada ortalık çok yeşillik. Burada acaba yerde yiyecek bir şeyler falan yok mu ya? He?
Ana.
Örümcek.
Oo Recep abi saldır ona, saldır saldır saldır. Saldır ona.
Çok, çok fena saldırıyorum değil mi?
Evet evet. Saldır, ölmeye öldün Recep abi ya.
Ah ulan tekrardan yeniden doğuyor muyuz Minecraft'taki gibi?
Doğuyorsun doğuyorsun.
Ana tekrar doğdum lan. <laughs> Böt. Örümcek çocuk önümden çekil, önümden çekil, önümden çekil. Düşman saldırmış, sen burada önümde beni engelliyorsun. Ulan yakarım bu gezegeni, yakarım. Bak gene mi öldüm lan ben?
Evet, yeniden doğuyorsun. Burada çok kolay ölünüyor Recep abi. Çünkü buranın hayvan şeyleri çok güçlü. Evet, birini öldürdük, evet.
Düşmanları mı? Oğlum biz de güçlenelim lan. İksir miksir yok mu? İçsek bir şeyler.
Yok, burada iksir falan yok.
Allah'ım ya Rabbim. Oyuna bir türlü sınamadım ha. Kaç defadır başlıyorum hep ölüyorum ya.
Recep abi o zaman gel biz seninle şu harabe evi düzeltelim. Zaten görev diyor.
Tamam, görevimiz ne? Bu harabeyi düzeltmek mi?
Evet. Şimdi ee, bu şeyi düzelttim ben. Tamam mı?
Tamam.
Ben şimdi buradan bir şeyler yapıyorum. Sen de şu etraftaki şeyleri kır, tamam mı? Sandıklar falan var ya, onları kır.
Tamam tamam. Sen işine gücüne bak. Sen benim işime karışma. Bu işler benim işim. Dağıtmak, parçalamak, yıkmak yık, e, benim işim. Tamam mı? Aa, al sana, al sana. Of of ulan ne kılıç sallıyorum arkadaş ya. Var ya eskiden savaşlara falan gitseydim var ya, duman ederdim ortalığı. Şu kılıç sallayışımı görüyor musun ya? Örümcek.
Görüyorum Recep abi. Recep abi ben bu arada
Yanlışlıkla kılıcımın önünden çekil falan, sen paramparça ederim ha.
kellemi uçurursun çatıya.
Vallahi seni var ya şey satır kebabına çeviririm lan.
Recep abi heh, oradaki pamuk tarlalarını topla.
Tamam tamam, sen bana görev ver, ben onları yaparım, merak etme sen.
Tamam, çok güzel.
Ne yapacağım şimdi, pamukları topladım mı, ne yaptım ben?
Pamuk yulafı mı ne, öyle bir şey yapacaksın.
Oo, görevler tamamlandı diyor. Görevimiz tamam. Şimdi başlayalım o zaman. Ne yapıyoruz şimdi? Tezgah mı kuracağız?
Pamuklu kumaş yapacaksın.
Ee, yatacağız mı buna?
Hayır, e, kendine bir şey yapacaksın. Göğüslük yapacaksın.
Oo, yani göğsümde yumuşatacağım düşmanın toplarını değil mi? <laughs>
Evet ama senin biraz daha pamuk toplaman gerek. O kadar az almışsın.
Tamam, bir daha alırız kardeşim, ne olacak lan?
Mandalina bitirsin.
Hayret bir şeysin ya örümcek. Canım, ciğerim. Örümcek bebeği de getirseydik buraya ne olurdu?
Örümcek bebek işi varmış.
Joker moker var mı burada?
Ya onun da okulunda dondurma yeme yarışı varmış.
Ha, anladım tamam ama Joker okula gitmiyor. Örümcek bebeği diyorsun değil mi?
Evet, örümcek bebek.
<laughs> Ulan ben de örümcek bebek kıyafeti giyip ben de mi gitseydim yarışmaya, ne yapsaydım? O dondurmaları böyle yalasaydım. <laughs> Tam da hava sıcak var ya, ne giderdi ha.
Onun dondurma yeme yarışması var ya şu an. Diyordur o.
Evet evet.
Vay Recep abi ne kadar yakıştı sana ya.
Şimdi o süper oldum vallahi, süper oldum. Ulan çekilin. Çekilin önümden. Bir düşman çıksa da şu anda bir saldırsam şuna ya.
Recep abi burada pencere vardı ama kapattım ben pencereyi.
Evet, nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi biraz serbest takılalım mı?
Takılalım.
Kılıç olmuş etrafa.
Sen ne yapıyorsun ya? Aşağı ne atıyorsun ya? Millete ateş mi atıyorsun?
Ateş atıyorum, canım istiyor, ateş atıyorum.
Dur oğlum dur, millet rahatsız etme, başımıza iş çıkartma şimdi dur.
Çıkaralım, ne olacak sanki ya.
Ha, bir şey olacağı yok gerçi, hepsini biz tokatlarız ya. Adamı hasta etmesinler. Oo, bu ışıklar ne?
Oo, ben level atladım ama sen level atlayamadın hala.
Oğlum ben de zıplayıp duruyorum sabahtan beri. Atlıyorum.
Öyle level atlanmıyor ki.
Nasıl atlanıyor ya? Başarı mı elde etmek gerekiyor?
İşte level atlaman gerekiyor. Bu adamları öldürüp böyle bam bam bam, sonra kılıcı saplayıp böyle onun X P'lerini alıp sonra level atlaman gerekiyor. Ne oldu?
Dur, sessiz ol, sessiz ol. Bir şey yapacağım şimdi. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. <laughs> Şu ışıklı şey ne la?
Ah, saldır Recep, saldır Recep abi.
Aa, düşman!
Saldır saldır saldır.
Lan!
Of Recep abi ne güzel saldırıyorsun ya.
Ulan adamdaki gerizekalılığa bak. Düşman gece karanlıkta kafasına ışık takmış. Belli olmayayım diye. <laughs> Ulan Recep yer mi lan onu? Öldürdü.
Recep abi o buz büyücüsü, buz, buz savaşçısı mı ne?
Lan ben öldürdü mü bu?
Evet öldürdü seni.
Allah'ım ya Rabbim ya. Adamla dalga geçerken adam bizi hakladı bak, gördün mü la? <laughs> Nereye gitti o?
Bilmiyorum ama.
Bak ileride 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 gördüm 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 dur dur. İn aşağı lan aşağı. Gel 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 gel. Gel bakayım. Bu, bu defa haklayacağım onu bak.
Aa öldün.
Gene mi öldüm?
Evet.
Ulan oğlum bu oyun bizi var ya.
Hep öldürüyor ya.
Ee, bu oyun Minecraft'tan daha zor.
Minecraft'ta da çabuk ölüyoruz da burada ne bileyim. Aa.
Recep abi ben sana tam uygun olan.
Çamur, çamur. Ulan balçık.
Balçık o balçık.
Ulan git git kurbağalarla savaş. Benimle ne işin var senin ya? Dombili. Balçığına savaşıyorum ya ben. Karşıma benim gibi bir düşman çıkartın kardeşim.
E, o sana yeter şimdilik levelin az olduğu için.
Ulan bir balçıkla baş edemiyorum ya. Nasıl bir iş bu ya? Öldürdün mü?
Öldürdün öldürdün.
Balçık öldüren Recep. <laughs> Burası ne?
Orası da maden.
Ma- madene mi giriyoruz şimdi?
Oo, bir tane daha geldi Recep abi.
Vay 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 vay.
Of Recep abi ne güzel de saldırıyorum be ama öldün.
Aa. Ulan arkadaş bırakın da birinizi öldüreyim ya. Allah'ınıza kurban ya. Çora çocuğa rezil olduk lan. Karambar Kamyoncular Derneği dursa var ya beni bu o dernekten atarlar dışarıya.
Oh. Niye?
Ya Recep böyle iş mi olur diye ya.
Allah Allah.
Bak arkamdan bir tanesi.
Birisi arkandan, birisi önünden.
Bir. Ulan ne kadar düşmanım var benim. Sen sen neredesin bu arada ya?
Biri sağdan, biri soldan.
Sen neredesin? Saldır, yardım etsene mi?
Ben tatildeyim, keyif yapıyorum.
Yardım et oğlum lan, yardım et, yardım et.
Sen öldürürsün onu ya, sen prosun.
Böyle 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 zamanlarda yardım etmeyeceksin de ne zaman yardım edeceksin? Şunlara bak, şunlara. Yakarız. Sen mi at?
Oo, ben attım onu.
Sen mi attın onu?
Ben attım onu.
Aferin sana. Aferin. <laughs> Ay.
Ee, en iyi dost kara günde mi ne?
Dost kara günde belli olur kardeşim. Zor zamanda belli olur.
Bak ben de nasıl belli oldum ama.
Eh bak nasıl saldırıyoruz. <laughs> İndirdik indirdik değil mi?
Evet evet. İndirdik adamları böyle bam küt tak çak yaptık böyle. Sonra öldürdük adamları.
Çok pis kılıç sallıyorum var ya. Hadi bakayım hadi.
Tamam.
Ulan şunları bir öldürsek de bir şeyler yesek. Acıktım ya.
Acıktın mı?
Evet, yiyecek bir şey yok mu buralarda?
Allah yiyecek bir şey vardır da.
Bu oyun nasıl bir iş? Bak.
Hop Recep abi ben öldüm ya.
Lan kim öldürdü seni?
Aşağı düştüm.
Ulan yürümesini bilmiyorsun kardeşim ya. Çocuksun ya. Ana dur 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 orada bir değişik bir düşman var.
Tamam neyse ben geliyorum.
İskelet mi o?
Evet.
<laughs> Dur. Kapılar kapandı tekrar.
Ben bekliyorum seni. Ay ben beklemiyorum. Geliyorum yanına. Şimdi saldıralım şu adama.
Tamam. Ama adam iskelet. Yürüyen ölü.
Yürüyen ölüler. The Walking Dead.
Ak gezenler. Game of Thrones'ta öyle bir kabile mi ne vardı ne? Yavaş lan örümcek çok sinirlenme yavaş. Vay vay vay.
Vaa!
Saldır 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 saldır.
Of Recep abi senin kılıç sallayışına öpeyim ben.
Of sen ate <laughs> Lan kemik torbasına döndü lan. Kemik torbasına döndü, şuna bak.
Paramparça oldu.
Recep abi sandığı çalmışlar.
Ne yaptın sandığı ya?
Çalmışlar Recep abi sandığı.
Oğlum az önce buradaydı lan sandık. Ne zaman çaldılar?
Bilmiyorum, çalmışlar sandığı.
Of of. Ne yapacağız şimdi?
Yukarı çıkalım da bir konuşuruz yukarıda. Burası çok havasız.
Tamam. Çekil önümden, çekil önümden ya da hızlı git çabuk.
Hızlı gidiyorum Recep abi zaten ya. Daha ne kadar hızlı gideyim? Heh. Dikkat et Recep abi.
O ne ya? Neye saldırıyorum ben? Neye saldırdığımı bilmiyorum.
Mantar mantar aldım.
Mantar mı aldım?
Evet.
Ya sabah olsa da daha değişik bir şey yapsak burada ya. Karanlıkta böyle korkmaya başladım lan ben. <laughs> Orada bir ateş yakan ateşli bir şey var, ışıklı bir şey var. Düşman mı?
Saldırma saldırma seni alır.
Alır mı? Vay, düşman tezgah mı kurmuş lan oraya?
Evet.
Oraya bir gitsek mi, ne yapsak? Dalsak mı düşmanın arasına, ne yapsak?
Yok yok. Oh, yoruldum ben ya. Gel Recep abi gel. Ya da git Recep abi git.
Sen gel lan peşimden, sen gel örümcek çocuklu.
Tamam. Tamam Recep abi şuna çaktırmadan geçelim de yoksa bir bizim bam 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 yapıyor bize. Recep abi bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar.
Efendim. Tamam kardeşim ya oynarız dedi de şimdi böyle burada biraz bırak duralım tamam mı? Yoksa düşman bizi iyice haklayacak yani.
Tamam. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı ve
Ulan beğenmediyseniz gelir I P'nizden bulurum sizi bak hepiniz ha. Beğenin. Adamı hasretmeyin.
beğendiyseniz Ferrari'nin olur. Görüşmek üzere.
Bye.